Ruh eşin fiziksel, duygusal ve ruhsal bağa sahip olduğun kişidir. Hayallerinin erkeği veya kadınıdır. İkiniz tanıştığında hayatlarınız doğal ve zahmetsizce birlikte akacak. O tüm kalbinle sevdiğin kişidir. İdeallerinin vücut bulmuş halidir. Ve ikiniz bir araya geldiğinizde çok büyük bir mutluluk deneyimleyeceksiniz. Ruh eşinle tanıştığını bilmene yardımcı olacak birkaç işaret. Seni daha iyi bir insan haline getirir. Senden kendin hakkında daha fazla şey öğrenmek ister. Kişiliğiniz, hobileriniz ve ilgi alanlarınız aynıdır. Olumsuz özelliklerini olumluya dönüştürmek ister. Hayallerine ulaşmak ve onları gerçekleştirmek istemeni sağlar. Ondan ilham alırsın ve duygusal olarak daha olgun bir insan olmak istersin. Yanındayken kendini güvende hissedersin. Birlikte olduğunuzda açıklanamayan neşe ve mutluluk duygularını hissedeceksin. Onunla tanıştığında ikinizin de sahip olacağı benzerlikler nedeniyle çok güçlü bir bağlantı hissetmene izin verecektir. Benzer hobileriniz, kişilikleriniz ve deneyimleriniz olabilir. Bu benzerlikler sizi birbirinizle uyumlu tutacaktır. O senin diğer yarındır. Sana hayatta doyum verecek olandır. Ruh eşin dışında her şeyin artık o kadar da önemli olmadığını hissedeceksin. Para, güç ve diğer maddi mülklere olan arzun tamamen ortadan kalkacak. Çünkü bu dünyevi arzular hayatının geri kalanında onunla birlikte olma arzunla eşleşmeyecek. Sevdiğin kişiyle ilişkinde kaçınman gereken şeyler. Hayatımızın geri kalanında aşık olduğumuz kişiyle birlikte olmak hepimizin deneyimlemek istediği bir şeydir. Ancak bunu yapmak için onu kaybetmene neden olacak şeylerden kaçınmayı unutmamalısın. Bu videoda kalıcı bir ilişkiye sahip olmak istiyorsan yapmaman gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Diğer kişinin nasıl hissettiğini bilmesini beklemek. Ruh eşin seni çok iyi tanıyor. Çünkü gerçek kişiliğini biliyor. Bu yüzden onun gerçek seni bildiğini inkar etmen mümkün değil. Hayatının geri kalanında onunla birlikte olmak istiyorsan iletişimin önemli olduğunu bilmelisin. Onunla açıkça iletişim kurman ve konuşman gerekir.
Eğer bir problemin varsa ona söylemeden onun anlamasını ve çözmesini beklersen durumu daha da kötüleştirirsin. Düşüncelerini ve duygularını seslendir. Paylaşmak istediklerini paylaş. Konuşmak istediğin her şey hakkında konuş. Sonuçta ne yaparsan yap ya da kim olursan ol seni her şekilde kabul edecektir. Öfkelendiğinde uzun süre onunla konuşmamak. İletişim, ilişkilerde dikkate alınması gereken en önemli hususlardan biridir. İkiniz kavga ediyorsanız veya birbirinizle tartıştıysanız iletişim daha önemli hale gelir. Tartışmalar seni kızdırır ve kızgın olmak ilişkiniz üzerinde kesinlikle olumsuz bir etkisi olabilecek daha kötü şeylere yol açar. Birbirinize kızmamak için ikiniz bu konu hakkında sakin bir şekilde konuşmalısınız. Kulaklarınızı birbirinize açın ve durumu dikkatlice analiz edin. Daha sonra sorunu çözün. Diğer kişiyi kıskandıracak şeyler yapmak. Ruh eşin sadece senindir ve sen de sadece onunsun. Birbirinize özelsiniz. Çünkü siz birsiniz. Bu, diğer insanların ikinizin arasına girmesine izin vermenin ilişkiniz için zararlı olduğu anlamına gelir. Başkalarıyla flört edersen ve yanlış yaptığı için onu kıskandırmaya çalışırsan sana olan güvenini kaybedecektir. Aşkınızı sonsuza kadar sürdürmek için yapman gerekenler. Sonsuza dek süren bir aşk aslında çoğu insanın sahip olmak isteyeceği mükemmel bir yaşam deneyimidir. Hayatının geri kalanını onunla geçirmek istiyorsan buradaki ipuçlarından faydalanabilirsin. Birbirinizle iletişim kurun. Ruh eşin senin yaşam partnerindir. Birbirinizi gerçekten seviyorsunuz. Düşüncelerinizi, hislerinizi, planlarınızı, deneyimlerinizi ve her şeyi birbirinizle paylaşıyorsunuz. Bu düşüncelerin, planların ve deneyimlerin birbiriyle paylaşılması doğal olarak gerçekleşecek ve bunu yapmak zorunda hissetmeyeceksin. Öyleyse aşkınızın sonsuza kadar sürmesini istiyorsan her zaman birbirinizle iletişiminizi geliştirmek için çalışın. Asla kızgınlığın artmasına izin vermeyin.
Yanlış anlamalar normaldir. Bu dünyada mükemmel olan hiçbir şey yok. Birbirinize ne kadar benzer veya ne kadar aşık olursanız olun, ikiniz arasında her zaman kızgınlıklar ortaya çıkacaktır. Kızgınlıkların normal olduğunu ve hayatın bir parçası olduğunu anlamalısın. Çünkü iyi zamanların ne kadar iyi olduğunu bilmek için kötü zamanlardan geçmemiz gerekiyor. Farklılıklarınızı düzeltin. Her şekilde aynı olmayacaksınız. İki farklı beden ve zihne sahip iki insansınız. Bazı şeyler hakkında farklı algılarınız olabilir. Ancak ikiniz farklılıklarınızla kolayca başa çıkabilirsiniz. Herhangi bir kızgınlık olursa bunları mümkün olan en kısa sürede düzeltin ki çok daha büyük bir soruna dönüşmesin. Sorunları hemen çözme. İkinizin arasında yanlış anlaşılmalar olduğunda uzun süre çözümsüz kalmalarına izin vermeyin. Birkaç saat içinde ikiniz de sorunlarınızı çözmüş olun. Gece saatlerinde yanlış anlamalar yaşarsanız ertesi günü beklemeyin. Çözülmemiş sorunların daha uzun süre devam etmesine izin verirsen öfke artar ve ardından nefrete dönüşür. Elbette bunun olmasını istemezsin. Sevdiğin kişiye daima saygılı davran. Saygı birini sevdiğin zaman olur ve saygı doğal olarak aşktan gelir. Sevdiğin kişiye karşı saygılı davranmalısın. Çünkü onu tüm kalbinle seviyorsun. Birbirinizle aynı duyguları paylaşıyorsunuz ve onu incitmekten kaçınmak istersin. Onun incinmesini istiyorsan büyük olasılıkla onu gerçekten sevmiyorsundur. Onun hayattaki seçimlerine, kendi inançlarına ve hatta kendi kişiliğine saygı göstermek onu gerçekten sevdiğini gösteren şeylerden sadece birkaçıdır. Ona her zaman sevdiğin ve hayran olduğun özelliklerini söyle. Onunla ilgili hayran olduğun şeyleri söylemek kesinlikle büyük bir fark yaratır. Onun sevimli özelliklerini tanımak güvenini arttırır. Ona sevdiğin özelliklerini anlatmak ilişkinizi geliştirmenin sağlıklı bir yoludur. Her zaman yapabildiğin kadar seni seviyorum de. Basit bir seni seviyorum gerçekten çok şey ifade ediyor. Özellikle kalbinin derinliklerinden geliyorsa. Zaman zaman seni seviyorum demek sevdiğin kişiye gerçekten onu sevdiğini hatırlatır. Ruh eşin düştüğünde seni yakalayan, üzgün olduğunda gününü aydınlatan, kırık ve yalnız hissettiğinde seni tamamlayan ve sana gerçek aşkın var olduğunu gösteren kişidir.